Donington Park'ta müthiş bir hafta sonu sonrasında milli sporcumuz Toprak Razgatlıoğlu ile birlikteyiz. Toprak, nasıl geçti hafta sonu?
Abi güzel bir hafta sonuydu. Cuma günü aslında istediğimiz gibi başlayamadık çünkü geçen seneki gibi hissetmiyorduk motoru. Birazcık korktuk diyebiliriz ama cumartesi günü motoru biraz daha geliştirdik. Yarışın içinde aslında açıkçası hangi lastiğin daha iyi olduğunu bilmeyerek çıktık. Ama tek bir şansımız vardı sıcak havada. SC0 iş yapmadığı için SCX'e çıkmamız lazımdı. İlk yarışı güzel atlattık ama yine halen bir elektronik sorunlar vardı. Bugün ise tamamen elektronik sorunlarını da çözdük. Yani her şey birazcık kontrol altındaydı diyebilirim. Güzel bir hafta sonu oldu. 3'te 3 yaptık. Cuma gününü saymazsak diğer günler gerçekten güzel geçti. En büyük hedefim buydu zaten. Yani hayalim buydu. Son Donington hafta sonunda, çünkü seneye bir daha burada olmayacağım için 3'te 3 yapıp buradan ayrılmak çok istiyordum. İstediğimizi elde ettik diyebilirim.
Bu arada seninle birlikte hem Deniz Öncü hem de Can Öncü yarışı kazanmayı başardı. Onlar için bir şey söylemek ister misin?
Yani şöyle, Can için en büyük söylediğim, en çok söylediğim şey açıkçası lütfen pes etme. Yani önündeki rakibini takip ederken lütfen pes etme diyordum ona. Son viraja kadar gerekirse mücadeleni ver. Bugün aynı söylediğimiz şeyi yaptı Can. Çünkü son turlara kadar büyük mücadele verdi. Biliyorsunuz Triumph'lar Yamaha'ya göre düzde daha çok hızlı bir motosiklet. Yani her düzlüğe çıktıklarında ara açılmasına rağmen Can pes etmedi. Virajlarda arayı kapattı ve birinciliğe ulaştı. Yani en büyük isteğimiz oydu zaten. Mücadele ederek yarış kazanmasıydı. Bunu elde etti ve onun için de çok mutlu oldum açıkçası. Deniz için, Deniz'in yarışını izleyemedim. Akşam artık Deniz'in yarışını izleyeceğim. Burada bizim yarışlarımız olduğu için denk gelemedik.
Çok yoğundu.
Ama birinci oldu. Sevinmesi, yani nasıl anlatayım, kutlaması biraz değişik oldu ama o da kendine özgü bir şeyler koydu demek ki ortaya.
Evet.
Ona bayağı bir güldüm çünkü.
Biraz öncü style olmuş onunki birazcık.
Aynen, önce stil olmuş onunki birazcık. Güldüm ona bayağı bir. Ya, auralıktan çıkmış yani o.
Evet o. <laughs>
Güzel ya, yani hafta sonu çok güzel geçti. Yani 3 tane İstiklal Marşı dinlettik.
İstiklal Marşı.
Deniz MotoGP tarafında, biz bu tarafta.
Türkiye'de motor sporları, evet.
Yani güzel bir hafta sonu geçti.
Bu hafta sonu Toprak, Türkiye motor sporları tarihinin, motosiklet sporları tarihinin en başarılı hafta sonu. En başarılı günü de bugün. Yani 3 tane İstiklal Marşı, 4 tane de birincilik var. Bu birinciliklerin sadece pazar günü için söylüyorum.
Maşallah. Masayı topladık ha abi.
Valla masayı fena topladık.
Bir Can dün bir yapsaydı o işi, o aynen.
O da bir küçük hata vardı ama olsun.
Orada bir tane kupa gitti.
Senin motorla ilgili düşüncelerini soracağım. Motosikletin şu anda senin bütün istediklerine cevap veriyor mu?
Ya, tabii ki de vermiyor ama bir şekilde Anlaşmaya çalışıyoruz yani. Yani cevap vermese de onun cevap vereceği tarzda motosikleti kullanmaya çalışıyoruz.
Son kesinti, yakıt kısıntısı var.
Tabii yani benim motor yavaşlıyor ama Ducati halen aynı. Yani ya Ducati şundan dolayı aynı. Yani onlara karşı bir şey mi yapılmıyor diye hiç sormanıza gerek yok. Aynı şeyleri yapıyorlar ama MotoGP'den gelen bir teknoloji olduğu için bunlar çok daha iyi o teknoloji tarafında. Ve yani 2000 yıllarda falan belki işte 2005 yıllarında bunlar bu tarz kısıtlamalarla çok büyük mücadele ettikleri için nasıl bir yol izlenimi yapacaklarını çok iyi biliyorlar. O yüzden Ducati bunu çok iyi ayarlıyor. BMW daha bu sene böyle bir kural geldiği için ilk defa böyle bir şeyle karşılaştılar ve yeni yeni daha bunun üstesinden gelmeye çalışıyorlar.
Yeni karşılaşıyor, evet.
Tabii ki de bazı virajlarda çok büyük sorun yaşıyoruz. Özellikle düşük devirdeyken gaz verdiğimizde motorda yani güç gelmiyor. Yani 250 cc'lik motor gibi hissediyorum virajın içinde. Ama pazar günü biraz daha iyiydi her şey. Tabii bu hani zamanla çözecek bir şey ama zamanımız da yok baktığımızda.
Evet.
Yani ben bu sene varım, seneye artık başka padoktayız.
Son 5 yarış.
O yüzden elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Yani verilen cezalara, yapılan kurallara artık hani kulak vermiyorum. Sadece gülüyorum, geçiyorum. Kendi işime bakıyorum, odaklanıyorum. Sadece yarış kazanmak için mücadele veriyorum. Şu an iyi gidiyoruz. Tekrar liderliği aldık ama en büyük hedefim diğer yarışları da arka arkaya kazanmak ki bu yarışları kazanmaya başladıktan sonra Bulega'nın daha çok kırılacağını düşünüyorum. Şu an halen güçlüler çünkü biliyorlar ki daha bir sürü yarış var.
Büyük bir baskı var.
Şimdi önümüzdeki yarış Balaton. Balaton yeni bir pist herkes için. Sevdim pisti, güzel ama tabii ki de orada nasıl olur, nasıl biter hepimiz hep beraber göreceğiz. İnşallah orada da bir 3'te 3 yaparsak çok daha güzel olacak. Sonra bir Fransa var. Aragon'da zorlanacağız. Diğer yarışlarda hani iyi olduğumuz pistlerde de zorlanacağız tabii ki de. Çünkü hiçbir şey geçen seneki gibi değil. Geçen sene çok rahat bir şekilde motor sürüyorduk. Şu an hep zorlanıyoruz. O yüzden yani mücadeleye devam. Hayatımda bir kere kolay bir yarış kazanayım derken biliyorsunuz geçen sene kaza <laughs> geçirdim. Şampiyonluk yolunda çok rahat ilerlerken her şey bir anda darmadağın oldu.
Olabiliyor.
Tekrardan streslerle boğuştuk. Şimdi yine aynı stresle devam ediyor. Ama böyle tabii ki de heyecanlı oluyor. Hiçbir şey kolay kazanılmıyor. Bunu herkes çok rahatlıkla anlayabiliyor oradan. Bakalım inşallah mücadeleye devam ediyoruz. Daha bir sürü yarışımız var. İnşallah bu birinciliklerle devam edersek sonunda inşallah biz güleceğiz diyelim.
Toprak, seni takip etmek müthiş konforlu bir şey. Bunu hep söylüyoruz.
Emin misin?
Vallahi ya <laughs> tabii.
Evet.
Abi Want'ı da alabilir miyiz ya?
Bazen sıkıntı olabiliyor tabii ki. Ama bugün seni takip edenler bu arada iyi para diyor.
Bu arada iyi para. İyi para.
Reward wanted.
Pound bu arada.
Bugünkü pound muydu?
Euro da değil yani, haberiniz olsun.
Şuradan şöyle yapalım. Evet, pound. Evet, aranıyorsun.
Sağ ol abi, pound.
O zaman Toprak burada arayanlar için <laughs> hemen söyleyelim. Şu para güzel.
Buldular beni ha.
Para güzel çünkü. <laughs> Toprak kusura bakma.
Bağlayın abi.
<laughs>
Herkese çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Takip eden, destekleyen herkese çok gerçekten teşekkür ediyorum. İnşallah diğer yarışlarda da bu şekilde devam edersek şampiyonluğa ulaşacağız. Desteğiniz her zaman çok önemli. MotoEtkinlik ailesine de çok teşekkürler. Yeni haberleri MotoEtkinlik sayfasını takip ederek öğrenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Gerekirse sırtıma alırım dedi. Ya abi. Donington Park'ta son durum. You are very light diyor Toprak. Çok hafifsin diyor. Yine bir taraftan <laughs> dalga geçiyor Bautista'yla. Ya çok.